Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Divani Hatlı Vesika okumalarına devam ediyoruz. Görüntülü konuşan kitap Divani Hattı videolu okumalar dersleri kapsamında arkadaşlar bu dersi icra ediyoruz. İnşallah belli bir sayı ulaştıktan sonra bu dersleri size e-kitap olarak sunacağız. Ve bunları ister çıktı alın, isterse böyle bilgisayar, tablet, bilgisayar ortamında P D F olarak kullanabileceksiniz. Evet, zaten siyakat çalışmamızda bu şekilde sizlere sunmuştuk. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek dersimize başlıyoruz. Bu bir e, şikayet ahkam defteri, ah, ahkam şikayet defteri. E, bakalım e, bu ahkam defterinde neler yazıyormuş. Bismillahirrahmanirrahim dedik tekrar arkadaşlar ve metne başlıyoruz. Zaameti mahsulün, yani mahsulünü manasında e, zapt etmek için zaameti mahsulün, mahsulün yani mahsulünü, onun mahsulünü manasında zapt etmek için boş bırakmış. E, buraya e, Ahmet, Mehmet vesaire ismi e, gelebilir. O sırada boş bırakmış. Nam kimesneyi, yani isimli kişiyi vekil, vekil nasb, evet vekil nasb yani tayin eylediğün, evet eylediğün yani eylediğini manasında eylediğün bildirip, bildirip zapt ettirilmek, zapt yani burada zapt kayıt ettirilmek babında, burası babında emri şerif, şinin noktaları bu şekilde karşımıza gelebiliyor arşiv metinlerinde. İyi bakın arkadaşlar. Hatta şin kısmı da çok kısa kalmış böyle. Şin mi değil mi belli değil. E, şerifim yazıyor. Şu y e, ri'nin y'si. Şerifim talep itmeyin. Talep itmeyin. Yani talep ettiğinde manasında. Buyurdum ki, buyurdum ki varduk, vardığın, aslında genelde varduk da şeklinde var, geçer ama burada vardığın şeklinde, yani onun vardığında manasında vardığın e, şeklinde vardığın, vardığın kafla yazılmış. Vardığın e, zaameti mezbure, evet, zaameti mezbure beratı şerifimle, beratı şerifimle bila, bu lam elif, B ve lam elif var. Bila niza, yani niza çekişme, kavga, gürültü. Bila niza e, bil fiil, bil fiil. Tabi e, divani kırması oldukça e, farklı şekillere girebiliyor hızdan dolayı arkadaşlar. Burada bil fiil yazıyor. Bil fiil Ya sen ne yapıyorsun? Evet, bil fiil muma ileyhin bila niza bil fiil muma ileyhin adı geçen kişinin tasarrufunda, yani katip burada aslında e, şöyle düzeltelim. Orada dahi bu şekilde yazmış. Şu yukarıda da vardık da şeklinde tavsiye edelim. E, birbirine benzer şekilde yazmış. Düzeltiyoruz. Tasarrufunda olup ahardan yani başka birinden zaamet ve mahsulün zaamet ve mahsulün niza eder. Evet. Niza eder yani çekişir. Yok ise yok ise yani yoksa emri şerifimle vardığı günde zaametinin mahsulü, mahsulde ve rusumda mahsulde e, mahsulün ve rusulüm daha doğrusu düzeltelim. Mahsulün ve rusumun yani vekili olan, evet, mahsulün ve rusumun vekili olan mezbure, mezbure boş bırakmış isim Ahmet Mehmet neyse zapt ve tasarruf ettirip hariçten kimesneyi, evet kimesneyi burada e, iki defa yi yazmış. Kimesneyi vecihi e, bi vec daha doğrusu öyle söyleyelim. Kimesneyi burası B olacak. Bi vec dahl ve taarruz, dahl da, yani dahil, dahil etmek, karıştırmak ve taarruz ettirmeyesiz, ettirmeyesiz ve burası arkadaşlar ve beratı mucebince kendiye, evet kendiye burası ait, y ile yazmış, ait, ait şeklinde ait olan mahsul ve rusumdan bir gayri hakkın yani haksız bir şekilde kimesne, kimesne yani kişi nesne, nesneyi manasında nesneyi almış da nesnesin almış da okunabilir. E, nesnesin almış bulunur ise, evet herhangi bir kişi haksız bir şekilde e, nesnesin almış bulunur ise bulunur. Burası ise e, tabi y yok, elif sinle birleşmiş. E, Burada ba'd yazı olunur ise ba'd yani sonra alınıp alınıp müteveccih olanlardan, evet, olanlardan hüküm edip hükmedip ya da hükümedip alıveresiz alıveresiz Hamza Paşa diye arkadaşlar e, şikayet ahkam şikayet defterlerinden e, bir bölüm okuduk. Hızlı bir şekilde e, bu ahkam defterini tekrar okuyalım arkadaşlar ve dersimizi inşallah bitirelim. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda divani hatlı okumalara devam ediyoruz. E, evet. Bismillahirrahmanirrahim. Zameti mahsulün zapt etmek için nam mesneyi vekil nasb eyledükte eylediğün bildirip zapt ettirilmek babında emri şerifim talep etmeyin buyurdum ki vardık da zameti mezbure berat-ı şerifimle bila niza bil filmuma ilehin tasarrufunda olup ahardan zamet ve mahsulün niza eder yok ise emri şerifimle vardığı günde zaametinin mahsul e, zaametinin mahsulün ve rusumun vekili olan mezbure zapt ve tasarruf ettirip hariçten ki mesneyi bi veç ve bi veç dahl ve taarruz dahlu taarruz şeklinde tamamladı okuyabiliriz. Dahlu, ta, dahlu taarruz ettirmeyesiz ve beratı mucebince kendiye ait olan mahsul ve rusumdan bir gayrı hakkın ki mesne nesnesin almış bulunur ise e, ba'd alınıp yani ba'dehu ondan sonra ba'd alınıp müteveccih olanlardan hüküm idüp alı veresiz Hamza Paşa diye arkadaşlar dersimizi burada bitiriyoruz. Evet, bir ahkam defterinden bir örnek okumaya çalıştık. İnşallah istifadeli olmuştur. Hatamız varsa arkadaşlar affola, hatasız kul olmaz. Bizler de farkında olmadan yanlış okumalar yapabiliriz. Bu durumlarda arkadaşlar farkına vardığımızda ya da arkadaşlar ya bazen söylüyorlar şurası şöyle olmalı diye, ben de açıklamada tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu cihette lütfen açıklamaları da okuyun. Teşekkür ediyorum. Konya'dan Mevlana ve Şems Hazretleri diyarından Esselamu Aleyküm.